Efendim ben Manas Üniversitesi'ne gitmiştim. Gönüllü olarak herhangi bir ücret almadan. Beni orada, burayla ne ilgisi var bilmiyorum ama biraz sonra göreceğiz. Çeşitli konferanslara çağırdılar. Hatırladığım kadarıyla on resmi, sekiz de istek üzerine olmak üzere dört ayda yani on sekiz konferans verdim. O konferanslardan birisinde baktım ki şöyle çok güzel bir atmosfer var. Tıpkı buradaki gibi. Dikkat ederseniz başkan ve yönetim kurulu üyeleri çok güzel organize etmişler. Demişler ki herkes istediği yere otursun. Ben bundan çok memnun oldum gerçekten. Oradaki atmosfer aklıma geldiği için orada selamun aleyküm deme durumundaydım. Burada da içimden öyle geldi. Efendim hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir İngiliz atasözü var, biliyor musunuz? Something is better than nothing diyorlar. Bir şey hiçbir şeyden iyidir. Şimdi bakın, böyle bir toplantı benim aklım ereli beri Türkiye'de ilk defa yapılıyor. Yani maziden atiye matematikçilerin bulunması, yani kuşaklar arası irtibatın olması lazım. Bunu birkaç sene önce bunun bir benzerini Kütahya Dumlupınar Üniversitesi rektörlüğü yaptı. Kuşaklar arası matematik diye. Mesela ben orada hatırlıyorum. Ben dedeydim. Özkan Öcalan benim oğlumdu. Onun da bir öğrencisi kızım vardı. O da benim torunumdu. Akademik torun. Akademik evlat. Yani şimdi hocalar ve öğrenciler birbirinin yani oğlu, kızı, annesi, babası gibidir. Bu irtibatın gönülden sürmesi gerek. Akademik olarak da bizim iki tane dergimiz var. Bir tanesi matematik, bir tanesi de matematik eğitimi. Ümit ediyorum ki bundan sonra Sare hocamdan da söz aldım ben. Bu matematik eğitimi dergisini de yükseltelim. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Haneleriniz daima huzurlu olsun. Şen olsun.